Tarih sahnesinde yer almış imparatorlukların tuhaf ritüelleri. Moğol İmparatorluğu'nda kabileler arasında güçlü bağlar kurmak için kan kardeşi olma geleneği yaygındı. Bu özel törende her kabile lideri eline küçük bir kesik yaparak kanlarını birbirine karıştırır ve ellerini kenetlerdi. Böylece birbirlerine olan sadakatlerini ve kardeşliklerini simgelerlerdi. Çin'in Bo halkı cenazeleri için alışılmadık bir yöntem kullanırdı. Tabutlarını gömmek yerine yüksek uçurum kenarlarına asarak ölenlerin cennete daha yakın olacağını ve kötü ruhların onlardan uzak duracağını düşünüyorlardı. Aztekler ise esirlerini sokaklarda gezdirerek büyük bir gösteri yapardı. Ardından bu esirleri piramit tapınaklarının zirvesinde kurban ederlerdi. Aztekler, güneş tanrısının her gün karanlıkla savaşabilmesi ve güneşi doğurabilmesi için insan kalbine ihtiyaç duyduğuna inanıyorlardı.